Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz babam bana yeni bisiklet aldı. Bakın altı yaşına girdim. O koca yedi yaş için bisiklet kullanıyorum.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra bir yeni video paylaşmaya karar verdik.
Sonunda Allah'ım.
Evet,
Sonunda bisikletim oldu.
yaz, hava güzel. Şimdi bu da benim bisikletim.
Mayıs ayına geçtik.
Bu da Elif ile Efe'nin bisikleti.
Bu benim.
Şimdi
Baba bunu
Kit yazıyor.
bisiklet turuna gidiyoruz ve ben kamerayı kafama koyuyorum ve devam ediyoruz.
ben biliyorum arkadaşlar.
Ve şimdi arkadaşlar kamerayı kafamıza koyduk. Ellerimiz burada böyle gördüğünüz gibi. Ve bisiklet benim burada.
Hareket yapayım mı arkadaşlar?
Harekete bakın siz Elif'ten arkadaşlar. <laughs> Elif bardaş kurdu oraya. Oturuyor. Çantayı, poşeti bağladık mı? Şimdi bu nereye gidiyoruz biz? Hadi buradan kestirmeden geçelim. Aslında karşıdan geçecektik de şimdi burada. Burası havuz. Gördüğünüz gibi yıkanıyorlar. Kapalı havuz. Ve burada kaydıraklar var. İçeriden biniyoruz. Kaydıraklardan dışarıdan havuzun içine gidiyoruz bir daha.
Bakın arkadaşlar ben
Sonra evet ifadede gidersek
Evet.
orada içeride de karmaşık bir şey arkadaşlar.
aslında videolarımız var.
Biliyor musunuz da kalklarında kaydırakta ve küçükken korkuyordum. Dörtgen gittik. Korkuyordum ama artık korkmadım. Yine o kaydıra beni bir kere babamla bitti.
Evet arkadaşlar.
Havaya uçtum.
Evet, evet. Burada da futbol oynuyorlar. Maç oynuyorlar.
Biz bir kere geldik arkadaşlar.
Burada da kış günleri aa, buz yapıyorlar buralarını. Buz pateni değil de böyle golf oynarmış gibi buz. Ne diyorlar ona?
Arkadaşlar on beş yere gideceğiz. Like atarsanız
Önümden gidin bakayım. Ben şimdi yolu çekmek istemiyorum boş boş.
arkadaşlar like atarsanız oraya iki milyon gelirse vallahi tam ama beş yüz kere oraya gideceğim.
Ha şöyle önümden. beş yüz kere gidecekmiş.
beş yüz kere babamı geleceğim. Babamla iyi futbol oynuyor siz biliyorsunuz zaten.
Hadi bakayım, beğeni tuşuna bedavadan basabilirsiniz.
Arkadaşlar
Kanalımıza abone olmak da bedavadır. Beğenip yorum yapmak da bedavadır.
arkadaşlar arkadaşlar iki bin yirmi iki arkadaşlar iki bin yirmi iki like gelirse vallahi turboyu açacağım.
Ha ha.
Arabayla yarış yapacağım. Babam babam araba yapacak arabayla.
Önümden git.
Ben babamı ben babamı geçeceğim, yarış yapacağım ona, bildin mi baba?
Evet yavrum, evet.
beş yüz like gelirse.
Like atın arkadaşlar. Efe like istiyor. beş bin like diyor. Bakalım. Telefondan görüyorum ben de böyle görüntüyü. Güzel. Çok güzel. Kamera kafamızda.
Tamam, açı çok güzelmiş ya. Vallahi ilk defa kafama koydum GoPro'yu. Aynı anda korkuttu beni ya.
Baba biliyor Baba
<laughs> Yanımda koşa koşa geliyor. Evet Efe.
buradan gidelim.
Ç ç çimenden gitmek istemiyorum Efe. Yürü. Elif tek başına kaldı orada. Hadi Efe'cim. Gel. Çimenlerde bisiklet sürülmez. Ya insanlar dışarı çıkmış ya, ne güzel. Havalar ısınmaya başladı. Elif gel kızım. Şuradan gidiyoruz, şuraya gir. Evet.
Bana bak şimdi yeni bir bardak hareketi buldum.
Bardaş mı kuruyor sen bisikletin üstüne? Ay. Evet, bu harekete bir like istiyorum. <laughs>
on beş like istiyorum bu arada.
Elif'in hareketine bir like istiyorum.
Bir şey diyeceğim, eğer bu videoya bir like gelirse babam Efe ve ben Fortnite veya Roblox
Aa, bisiklet sürüyorsunuz diyor saatimde. Vay, saat de biliyor ne yaptığımı.
bakayım.
He?
Bakmak istiyorum.
Ne bak.
Ana diye bisiklet bisiklet diyor.
Bak bisiklet sürüyorsun diyor.
Dış diyor, antrenman diyor. <laughs>
Gö- görüşe göre antrenman yapıyorsunuz diyor. Bisiklet sürüyorsunuz diyor.
Gene mi?
Ulan ne akıllı saat çıktın sen be.
Evet, benim saatim sadece yürümelerimi sayıyor.
Evet.
Benim sadece arayabiliyor falan. Gidiyorum.
Git bakalım.
Bağdaş kuracağım.
Efe.
Bağdaş.
Ya biz oraya karşıya geçmemiz gerekiyordu da. Neyse, ışıklardan geçeriz. Çarpışmadan.
Hayır, bağdaş kuruyorum da şu an. Bak.
Evet kızım, güzel.
Kuruyorum.
Tamam yürü şimdi, sür. Yürü diyorum ben de.
Dur ben senin önüne geçeyim.
Geç hadi, önüme geç. Otobüsler gidiyor.
Arkadaşlar.
Ses nasıl geliyor bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle arkadaşlarına bir şey.
Arkadaşlar beş bin like gelirse elimi şöyle yukarı bırakıp parkında ellerimi sürüp orada bir yeri geldi diye bir kere aynısını yapacağım.
Hadi yürü şimdi, tamam. Beğeni istiyormuş Efe, başka bir şey istemiyormuş. Bir daha Elif de abone istiyor. Ya bayağı uzun zaman oldu video yapmayalı. Aboneler çıkmaya başladı.
Arkadaşlar bir şey demeyi unuttum.
Söyle.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da.
Evet, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar beş bin like gelirse artık size Mortal
Ay arkadaşlarına senin. Bisiklet geliyor arkadan, yanıma gel. Dinding yapıyor bak.
Mortal Kombat Mortal Kombat videoları çekeceğiz. Bütün yeni indirdiğimiz oyunları şeyleri de çekeceğiz.
Efe hadi yürü.
Fortnite çekeceğiz.
Oyun videosu çekmeyeceğiz. Oyun videoları izlenmiyor.
Bir şey diyeceğim baba.
Kızım bak arkada adam geliyor.
Eğer bu videoya
Ding ding yapacak şimdi.
Gel o zaman.
Şimdi karşıya geçeceğiz bir insanlarla birlikte. Geçin, yeşil yanıyor bize.
Geçin, yeşil yanıyor bize. Efe bu tarafa. Şu tarafa gidiyoruz. Hı. Şuradan basalım bisiklet şeyini böyle. Dik dedi, görüyorsunuz mu? Sen de oraya bas Efe.
Şu an bizim kırmızı.
Tamam, gel şimdi. Şimdi o kırmızı insan yeşil olacak ve buradaki kırmızı ışık yeşil olacak bize. Ondan sonra karşıya geçeceğiz.
Ay dondum. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım. Evet, yeşil.
Eğer bu videoya on beş like gelirse senin kafasını tutuyorum sana.
Gel çocuk. Hadi bakalım. Yeşil yanıyor ve biz burada geçiyoruz karşıya. Bisik Burada İsveç'te yürüyüş yolları farklı, bisiklet yolları farklı, araba yolları farklı gördüğünüz gibi.
Belediye çizmişler.
Belediye çizmiş belediye. Belediye bizi düşünüyor.
Belediye. <laughs>
<laughs> Belediye.
Aha denize doğru gel.
Sür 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 sür. Zikzak sürme.
Zikzak nereye?
Zikzak gidiyor, gitme.
Ben, ben de zikzak gidelim.
Düzgün sür şu bisikleti.
Baba dur bir.
Neden duruyorsun?
Ben biraz sonra geleceğim.
Ne oldu?
Vitesi bir kere öyle kaldıracağım da.
Hadi sürerken oluyor. Yerinde olmuyor.
Ben kaldırdım.
Zincir atar yoksa. Yavaş yavaş. Oha, adam en dibe attı. Dur dur dur. Dur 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 dur. En dibe attın. Attın zinciri dışarı attın. Arkadaşlar bazen de tamir gerekiyor. Dur, çok çevirdim bunu. Elim batacak ama yapacak bir şey yok. İner misin Efe bisiklette?
Yiyeceğim.
Elim battı. Onu indirme, onu indirme, onu indirme. Şöyle yapalım. Efe bunu çok çevirdi. Yapacak bir şey yok. Lan Efe ne yaptın?
<laughs> Ne yapmış?
Komple içine sokmuş onu. Heh, çık, elimi de kıstırdım. Bunu çok çevirdim sen. Şöyle yap. Evet. Şuradan attı. Şuradan attı.
Bunu kopartayım mı?
Ama ellerim ne oldu?
Ben bunu kopartayım mı?
O ne? Yok, yok ki bir şey onda.
Adamın telefonu konuşuyor.
Tut, tut. Evet, en şuna metre diyor. Tutsana bisikletini.
Bir kilometre var. Bir kilo diyor konuşuyor.
Şimdi ben de elimi battırdım.
Ha bu bisiklet nasıl bir şey deneyebilir miyim?
Bu kızım sana çok büyük bu bisiklet. Şuradan bana bir peçete verir misin?
Peçete değil mi o?
Mendil.
<laughs> Islak mendil.
Islak mendil.
Aa bebek.
Efe vitesleri çok çeviriyorsun. Ve atıyor vitesler sonra.
Arkadaşlar babam ben küçükken ben babam
Lan fit attı bütün peçeteleri yere. Ne arıyorsun orada?
Al suyum burada. Tutsana. Ben tutuyorum evi tut.
Tamam. Atın içine.
<laughs> Kafayı mı yedin?
Ya sonra şimdi yere atılmaz o.
Doğru.
Sen susadın mı Elif?
Evet.
Suyun burada.
Ee, ben içtim ben içtim.
Tamam. Hadi yola devam.
Dur ya bir dakika şey yapalım.
Burada görüntüleri kesmeyeceğim. Böyle görün tamir yaptığımızı. Yürü çocuğum.
Ya doğa çok güzel.
Çok.
Bir şey söyleyeyim mi size?
He?
Dur. Dere ne güzel. Orman ne güzel. Doğa ne güzel. Bir daha da gelme. <laughs>
<laughs> Dere ne güzel, orman ne güzel.
Ben onu bir YouTuber'dan duydum.
Bir daha da gelmem buraya.
Ben ben bir tane onu YouTuber'dan duydum ama söylemeyeceğim ben.
Tamam tamam. Hadi önümden git de sizi çekeyim videoya. Kendi kendimi çekmeyeyim.
Ama ben gitmek gitmek gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bisiklet sürüyoruz. S- sporumuzu yapıyoruz.
Teşekkür ederim beni aldığın için.
Hadi canım, rica ederim. Hadi. Ağır ağır gel işte. Hop. Çok hızlı sürmeni istemiyorum ama.
Baba bak ben gaza geldim.
Motor da geliyor. Elif zikzak önüme gelme.
Aa baksana ben gaza geldim gidiyoruz.
Evet.
Ay bunun nefesine ne oldu?
Ne oldu Efe? Yine mi çıktı?
Ne?
Yine mi çıktı? Ne oldu?
Yok şu an şey birazcık bana ters geldi.
Bunun bisikleti ne kadar sesli.
Yapsana
Ne?
Böyle yapsana önü birazcık bana ters geldi.
Yo yo gelemez önüte. Sabah düzelttim ben onu.
Ya geldi.
Gel çocuğum bin. Düz o, ters değil o.
Siz, siz gelin ben geliyorum arkadaşlar.
Ben seni görmem gerekiyor. Gel ön, önüme gel. Gel. Vitesleri ağırsa indireyim biraz. Küçülteyim mi?
Ne?
Vitesini küçülteyim mi?
Yok.
Yavaş sür.
Baba
Yavaş sür. Çarpacak şimdi. Kaza yapacaklar. Elif nereye gidiyor yolun öbür tarafına?
Baba bir dursana.
Gel gel gel.
Siz gelin ben.
Ada, adam geçeceğini zannetti, sana yol verdi.
Anne belki ben geleceğim.
Çocuğum hadi.
Baba
Bak nereye koymuş köpeğini. Gezdiriyor da. Biz de bizim kediyi alalım. Senin şeye koyalım onu bagajı arkaya.
Baba sen
Çarpmayın birbirinize. Adamı gördün mü? Köpeğini gezdiriyordu. Biz de bizim kediyi alıp gezdirelim.
Babacım Bella daha bebek her tarafa kaçar gider.
Bağlarız onu biz.
Olur. Bella kalktı kalktı.
Evet. Ne yapıyorsunuz ya? Beğenin bakayım. Abone olun bakayım.
Babacım ben de
Uzun zamandır video çekmedik. Bu video biraz uzun olabilir.
hızlı moda alırız biz de.
Evet. İleriye sara sara izlersiniz. Beğenirseniz de beğenirsiniz.
Aynen öyle hızlı moda alırız.
Evet.
Babacım o da bir şey. <laughs> Köpek. Sallama.
Bizim bulunduğumuz ülke İsveç. Türkiye değil. İsveç'teyiz biz. Skandinavya'da.
İsmi şu ne yapalım nerede?
Bak millet müzik dinliyor. Dıngırı dıngırı. Oo, dıngırı dıngırı.
Ay telif yiyeceğiz biz.
Te adam at. Ay sesi kapat, telif yiyeceğiz. <laughs> Abi telif yiyeceğiz. Ha, buradan hızlı bir şekilde geçelim. Dıngırı dıngırı. Müziği duymadan ko konuşalım, müziği duymadan.
Bence de hızlı gidelim.
Dıngı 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 dıngı.
Baba ben şimdi ses duymasın, o müzik duymasın diye bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Orman ne güzel, doğa ne güzel, dere ne güzel. Bir daha da gelmem buraya.
<laughs>
Hadi şöyle
Evet.
Ama o YouTuber'ın ismini söylemek istemiyorum. Telif atabilirim.
Söyleme söyleme. İsim söyleme kimseye.
Söylemiyorum. Ama biliyorum. Komik.
Saat diyor ki bisiklet sürüyorsunuz diyor. Antrenman yapıyorsunuz diyor.
Vallahi.
Yırttın mı paçayı?
Ne?
<laughs> Yırttın mı paçayı?
Bakın yırtılmış mı?
Ya.
Yo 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 yırtılmadı. Ben temizledim orayı. Kopardık ya onun plastiğini.
Ha doğru.
Hadi gel.
Eli. Elime geç baba. Geçelim.
Baba.
Evet.
Hızımı da alacak mı yoksa öyle?
Duymuyorum seni, bir yanına geleyim. Evet.
Hızımı da alacak mıyız bazı yerlere?
Yo oldu gibi yükleyeceğim.
Tamam ama biraz Photoshop da yapalım.
Photoshop yaparız bakalım.
Komik oluyor.
Bak ne hızlı geliyor üstüme.
Abi ay ka ablacığım kafayı.
Oo, fırt fırtına gibi gidiyor.
Ben de fırtınayım oradan.
Biz biz karıncalar gibi yavaş yavaş, ağır ağır, kaplumbağalar gibi.
Ben çok hızlı giderim.
Babacığım bak şimdi ben enerji vitesini aldım. Bak nasıl gidiyor benim.
Gösterin.
E, aynen aynen. Karşıya geçiyoruz.
Baba benim üçüncü sınıfıma üçüncü şeyim ne kadar hızlı. Bu da iki, bu da ikinci vitesi kadar gidiyor. Aynı.
Aynen aynen.
Ben de üç tane vites. Baba.
Hmm.
Ben de kaç
Arkadaşlar
O kadar ses var ki kameradan ses nasıl geldiğini hiç bilmiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar.
Özel mikrofon koymuyorum. Direkt kameranın mikrofonundan geliyor ses. Evet.
Arkadaşlara bir şey göstereceğim.
Ben de.
Göster arkadaşlarına bir şey.
Bakın arkadaşlar.
Baba ben de bir kablo.
Ellerini bırakma, düşersin. Arkadaşların da ha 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 yazar oraya. Gülerler sana ha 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 diye.
Arkadaşlar gerçek istiyorum bunu.
Canım bizim bizim izleyiciler abone olmadan izliyor. Ben görüyorum onları.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Tüh hepinize.
Sümü. Ha şimdi bak suyu görecektik, çarpışacaktık üçümüz de.
Tüh.
Öyle ben yoruldum ya. Ben yoruldum ama. Siz her gün bisiklet sürüyorsunuz, ben ayda yılda bir kere sürüyorum.
Hızlı gitme.
Vites değiştirelim biz de.
Geldin mi?
Geldim.
Seni bekliyorum. Ben de seni.
Benim kulaklarım dondu ama.
Benim de dondu. Şapka alsaydım. Arkadaşlar Türkiye falan çok sıcak biliyorum ama burası Mayıs, Mayıs ayı olduğu halde soğuk.
Vallahi hava güneş diye Mayıs'ın sonuna geldik, hala ısınamadı hava.
Evet ya.
Dur babam çek.
Ağustos'u istiyorum.
Ne oldu Efe?
Dur bir.
Ne oldu?
Dur.
Durdum, ne oldu? Susadın değil mi?
Yok, siz kaç tane canlı yayınımız var acaba?
Buna ben yoruldum ya. Ya Elif şunu canlı yayın yapsak da video montajıyla uğraşmasak.
Yaptık artık.
Yaptık ama artık video oldu, hadi. Bakayım kaç kişi beğenmiş.
Nasıl gör?
Hii, göremiyorum çünkü daha videoyu yüklemedim ama yükledikten sonra bakacağım.
Evet, ben de bakacağım. Zaten hep benim kanalımı izliyor.
Evet.
Ama bazen de komik kanalları izliyor.
Evet.
Orman ne güzel.
Efe
Dere ne güzel. <laughs> Doğa ne güzel. Bir daha da gelmem buraya.
Efe gitti.
Bunu bana Efe söylemiş.
Ay Efe'yi. Efe gitti.
YouTube'dan bakmışım bunu. Baktım ne demek?
Aha Efe gidiyor çimenlerden aşağı doğru. Bu ne ya? Şişe koymuşlar oraya. Ne yapmış bunlar böyle? Aha Efe düştü. Gülün şimdi arkadaşlar. Ha, ha, ha. <laughs> Oğlum ne yapıyor orada?
Ya dönmeye çalıştım, dönmüyorsun ya.
Oğlum vitesini altıya almışım. Ben sana üçe verdiydim onu. Sen niye altıya aldın onu?
Çilek mi?
Onlar ne onlar? Papatya mı ne?
Ya bu çok zor, yine ver.
Çilek. Baba.
He?
Ya çok zor, yine ver.
Ne yapayım?
Ya en kolayı işte.
Oğlum çevirsene onu. Bak şöyle. Gel yanıma gel.
Onlar çilek. Onlar çilek mi?
Kaç kere göstereceğim sana. Gel yanıma.
Babacığım şunlar ne? Baba.
Hadi sür şimdi.
Şunlar çilek mi?
Kızım hayır ya, çiçek onlar.
Çilek oluyor bu ormanda.
Arkadaşlar bunlar çilek mi oluyor, çiçek mi oluyor? Beyaz beyaz.
Dedim.
Papatya çiçeği diyebiliyorum ben onlara. Heh.
Baba bunlar papatya değil ya.
Değil mi?
Papatyaların sarı.
Baba, sana bir.
Anladım.
Ortası.
Neden?
Ya da
Ana bu üç. Ayak mı üç?
En kolay üst, evet. Elif durma önüme.
bir şey sor. Bir şey soracağım. Burada çiçekler var.
Şimdi en aşağı aldın onu, en zoruna. Şimdi biraz sonra bir daha atacak onu. Zinciri bir daha atacak. Tık tık yapıyor. Zinciri bir daha atacak. Dur. Çok çeviriyor. Onun ayarını yaptıramadım ben.
Ben yiyebilir miyim?
Şöyle süreceksin. Viteslerle oynama.
Nasıl?
Ne?
Var değil mi?
Efe'cim elleme vites. Zor mu istiyorsun?
Yok.
Ben sana yapayım mı zoru?
Yok.
Bir şey demek istiyorum. Bana güven var mı acaba?
Evet.
Bu çekti.
Gü güvem yok Elif.
Oluyor normalde. Tamam. Peki ay
Baba.
Çevir bir daha Efe onu yukarı doğru. Aşağı doğru çevir böyle.
bir şey soracağım.
Aşağı mı?
Şöyle aşağı. Ha.
Bir şey daha soracağım. Oha.
Söyle sor.
Ay çiçekleri.
Çevirdim baba. Aşağı çevirdim.
Tamam sür şimdi.
Ama siz en sevdiğim yerlere gidiyorum.
Ha kızım.
En sevdiğim dik aşağı gidiyorum.
Allah aşağı doğru gidiyoruz. Hadi.
<laughs> Gerçekten gidiyorum.
Efe hızlanma, düşeceksin.
Ay ben bir kere kendime
Ve biz burada sana ha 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 diye güleceğiz.
Bana da güleceksiniz.
Efe geçtim seni. Hoşça kal. En önde Elif gidiyor. Elif birinci, Efe ikinci, babası üçüncü. Yavaş Elif Efe. Yavaş yavaş yavaş.
Ya bekle.
<laughs> Süper benim benim ya. Uçuyor uçuyor. Yürü. <laughs> Gitme adamların üstüne gitme. Uçuyor adam Süpermen. Biz kask takmadık ya. Kaskları unuttuk takmaya.
Lan!
Lan. <laughs> Lan önüme niye duruyorsun?
Gerçek göreceğiz.
Ne oldu?
Ya. Ya. Zincir atacağım.
Ne?
Zincir atacak böyle ses çıkacak.
Çevirsene, çevirsene. Parmakları yok mu böyle aşağı doğru çevirmeye? Arkadaşlar yazın şuna bir yorum ya. Efe böyle aşağı motor sürermiş gibi, gaza basarmış gibi çevirdi.
Ya çevirmek zor.
<laughs> Dur çevireyim ben sana onu.
Ya.
Efe seninle başım belada benim. Çevir bakayım birazcık.
Nereye?
İleri git böyle. Dur şimdi bir daha çevirelim. Sürekli oynamamız gerekiyor onunla.
Peki bozacak mıyız yani benim
Çek bakayım elini.
İleri bozmam lazım benim bunu.
İn bakayım bisiklette. Çevir şimdi bu pedalları.
Arkaya mı?
Çevir ileri. Geri doğru, geri doğru.
Dur dur. Tamam. Al, en kolaya verdim. Şimdi yukarı çıkıyorsun ve kolay gideceksin.
Bir şey söylemek istiyorum. Baksana bunun yeni fark ettim.
Söyle.
Baksana kedi elime ne yapmış, hem de bunu yeni fark ediyorum.
He ya, çizmiş kedi seni.
Sen
Hadi bakayım, ben de ben de seni de çimdirmiş.
Bak herkes bir daha yaptı bana.
Hadi. Birinci vitesi aldım. Siz de biri alın.
Benimki zaten bir de.
Hadi.
Birazdan iki ve...
Dik yukarıya doğru çıkalım yavaş yavaş.
Ama kuzular ne? Koyunlar nerede?
Daha hava ısınmadı ki onları getirmezler. Buralar kuzu koyun oluyor. Efe niye gelmiyor? Hah, geliyor. Düşeceğim şimdi.
Selamünaleyküm.
Yine mi vitesle oynadın? Salatalık. Bak şimdi çarpacak kendini. <laughs> Elif'in önüne geçiyor, arkasından geçiyor. Önüne geçiyor, arkasından geçiyor. Hey. Ya ben çok yoruldum ya. Bir durun.
Biraz...
<laughs> Videoyu burada kapatalım.
Biraz açayım.
Hadi burada kapatalım, sonra başka video çeker miyiz bakarız bakalım.
Sonra baş, başka yerde açacağız mı yoksa?
Aa, belki de açarız, belki de açmayız. Ama siz yine de her ihtimale karşı bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın deyin.
Bunu artık videonun en sonuna koyarız. <laughs> Yaparsak.
Evet. <laughs> Hadi görüşürüz deyin bakayım.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Like, abone.
Like, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Bana baksanıza.
Videoyu da atlamadan zıplamadan izleyin.
<laughs> Hadi atlamadan zıplamadan izleyin.
Yerlerinizi alın.
Görüşürüz bir dahaki videoda. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.